İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 19 Ocak 2024 Cuma. ETV Ana Haber başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla 31 Mart yerel seçimlerinde yeniden Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Memduh Büyükkılıç aday gösterildi. Büyükkılıç Ankara dönüşü coşkuyla karşılandı.
Kayseri.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yeniden aday gösterildi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Memduh Büyükkılıç.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 31 Mart 2024 yerel seçimler öncesi Ankara'da düzenlenen aday tanıtım toplantısında Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı adayını mevcut Başkan Memduh Büyükkılıç olarak açıkladı.
Kayseri İl Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz.
Yeniden aday gösterilen Büyükkılıç, Kayserili vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılandı. Büyükkılıç ilk olarak Erkilet Bulvarı'nda Kayseriler tarafından kurban kesilerek karşılandı. Başkan Büyükkılıç, Kayseri'nin manevi mimarlarından olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin hocası Seyit Burhanettin Türbesi'ni ziyaret etti. Seyit Burhanettin Hazretleri'nin türbesinde dua eden Büyükkılıç'ın yanı sıra karşılama programında AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm ve parti teşkilatı, ilçe belediye başkanları ile çok sayıda Kayserili vatandaş katılım sağladı. Başkan Büyükkılıç, "Kayseri seninle gurur duyuyor" sloganları atan gençleri selamlarken Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından hep birlikte dualar edildi. Burada kalabalığa seslenen Büyükkılıç, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden Kayseri'nin 1,5 milyon insanını bağrına bastığını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Bugün ben burada görevlendirildiysem sizlerin sevgisi, sizlerin bizlere olan teveccühü, sizlerin bizlere sahip çıkma duygusu. Ben bugün burada görevlendirildiysem çok değerli belediye başkanı kardeşlerimizin, milletvekillerimizin, bakanlarımızın birlik beraberlik içerisinde yapmış olduğu çalışmaların sonucu. Ben değil biz kültürüyle hareket etmek suretiyle sizleri bağrıma basıyorum. İnşallah birlik beraberlik içerisinde şehrimizi geleceğe taşımak adına üzerimize ne düşüyorsa onu yapmaya hep beraber var olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm ise 31 Mart'a kadar sahada ayak basmadık yer bırakmayacaklarını belirtti.
31 Mart'a kadar sahada hiç ayak basmadık yer bırakmadan yine Cumhurbaşkanımızın bize tevdi ettiği görevi layıkıyla yerine getiririz. Memduh Başkanımızın Kayserimizin büyüğüdür. Abi olarak nasıl şimdiye kadar 16 belediyemizi
Burada başkanının yanında, Develi burada.
Eyvallah. Nasıl ki 16 belediyemizi, 16 ilçemizi kucakladıysa, her yere ayrım yapmadan hizmet götürdüyse, bundan sonraki süreçte de inşallah bu gerçekleşecek ve Kayseri siyasi tecrübesiyle, abiliğiyle Memduh Başkanımızın başkanlığında tüm belediye başkanlarımızla ve biz teşkilat mensuplarımızla 31 Mart akşamı bu seçimi kazanacak, hizmet almaya devam edecektir.
İlçelerden gelen vatandaşlar sık sık sloganlar atarken Başkan Büyükkılıç konuşmaların ardından kalabalığa karanfil ile karşılık verdi.
AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı açıklanan Memduh Büyükkılıç, AK Parti ve MHP'ye nezaket ziyaretinde bulundu.
Büyükşehir Belediyesi Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığının açıklanmasının ardından ilk resmi ziyaretlerini Cumhur İttifakı ortakları olan MHP'ye ve AK Parti'ye yaptı. İlk olarak AK Parti İl Başkanlığı'na giden Büyükkılıç'ı milletvekilleri, belediye başkanları ve AK Parti Kayseri İl Teşkilatı karşıladı. Ziyarette konuşan Başkan Büyükkılıç, hizmet belediyeciliği anlayışıyla çalışacağını kaydetti.
Tüm Kayseri hemşehrilerimizi biz bağrımıza basarken onlar da bizi bağrına basacak. Parti ayrımı gözetmeden inşallah hizmet belediyeciliği anlayışıyla Kayseri Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere 16 ilçe belediyesiyle el ele gönül gönüle Cumhur İttifakı anlayışı içerisinde yine 17-0 anlayışıyla hizmete vesile olacağımıza inanıyoruz. Bunun için de siyasi kanaatlerini bir kez daha kenara bırakarak, hizmeti önemseyerek, şehrimizin geleceğini önemseyerek, geleceğe taşıma adına bu çalışmaların yapılmasına desteklerini bekliyoruz. Ayrıca Cumhur İttifakımızın kıymetli mensuplarına da ayrıca huzurlarınızda ben bir kez daha teşekkür ediyor. İnşallah birlik, beraberlik içerisinde bu süreci yöneteceğimizi ve onlara hizmet edeceğimizi umuyor.
Ayrıca ziyarette söz alan Milletvekili Hulusi Akar, Büyükkılıç'a emeklerinden ötürü teşekkür ederek kararlılıkla çalışacaklarını söyledi.
Gerçekten 2500 yıllık bir tarihimiz var bizim. Bu tarihimiz böyle bir süreç devam ediyor. İslam'la şerefleniyor ve en sonunda da Cumhuriyet halkasıyla efendim şu anda bulunduğumuz konuma geliyoruz. Dolayısıyla bizim gerçekten müthiş bir tarihimiz, müthiş bir kültürümüz var, müthiş bir geçmişimiz var. Biz bunun da övüneceğiz. Ve fakat bunun da gereğini yerine getireceğiz. Bu işte dava dediğimiz şey bu. Ve bunu yaparken de biz 85 milyon olduğumuzu asla unutmayacağız.
Yani Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, efendim Avşarıyla, Zazasıyla, Arabıyla, yani ayırmaya gerek yok. 85 milyon tek yumruk, tek yürek olarak inşallah büyük ve güçlü Türkiye yönünde, istikametinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhur İttifakı olarak Sayın Devlet Bahçeli'nin de büyük destekleriyle, gayretleriyle hep beraber omuz omuza ilerlemeye devam edeceğiz.
Daha sonrasında beraberindeki heyetiyle birlikte MHP İl Başkanlığı'na geçen Büyükkılıç, birlik ve galibiyet vurgusu yaptı.
Dün bütün şartları zorlayarak Ankara'ya teşrif etmeniz, ekibinizle birlikte orada bizleri yalnız bırakmamanızdan da ayrıca dolayı teşekkür ediyorum. Bu sürecin tabii ki olgunlaşmasında gerek İsmail Özdemir milletvekilimize gerekse Baki milletvekilimize teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman sağduyuyla hareket ettiler. Bizler de bir abi olarak bugüne kadar mevcut 4 belediye başkanı kardeşimizle 16 ilçe belediye başkanı mantığı içerisinde hepsini bağrıma basarak inşallah bu defa 5 belediye başkanı olacak Allah'ın izniyle. Ama biriz, beraberiz, hep beraber Cumhuruz, hep beraber Kayseri'yiz diyeceğiz. Yine sizlerin de vurguladığı gibi oy oranıyla ilgili hiçbir rakam bence telaffuz etmeden çalışmak, hiçbir basılmadık, uğranmadık, girmedik yer bırakmamak, yeni projelerimizde, gençliğimize, her kesime yönelik yeni anlayışımızla şehrimizi geleceğe taşımak adına gayret göstermek.
MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy da Cumhur İttifakı ile Kayseri'de güzel işlere imza attıklarını kaydetti ve 17-0 vurgusu yaptı.
Cumhur İttifakı ile birlikte Allah'a şükürler olsun yerel yönetimlerde de güzel işler yaptık Kayseri'mizde. %100 başarıya eriştik bir kere. 17 belediyemizin 17'si de Cumhur İttifakı'nda. Bu çok kıymetli. İnşallah yine %100 oranında başarılı olarak bütün belediyelerimizi kazanacağımıza ben yürekten inanıyorum.
Fatma Şenyüz Güner, Büyük Birlik Partisi Bünyan Belediye Başkan adayı oldu. Güner adaylığıyla alakalı Bünyan için birlik olmaya geldim dedi.
Bünyanımız için olabilenin en güzeli için adayım. Almak için hep beraber buradayız. Alacağız da. Biz Bünyan için varız.
Büyük Birlik Partisi Bünyan Belediye Başkan adayını duyurdu. Fatma Şenyüz Güner, Büyük Birlik Partisi'nin Bünyan Belediye Başkan adayı oldu.
Bünyan Belediye Başkan adayımız Fatma Güner Hanım.
Bünyan'da gerçekleştirilen aday tanıtım toplantısına Büyük Birlik Partisi Kayseri İl Başkanı Erkan Demirci ve teşkilat mensupları katılım sağladı.
Bugün tekrar tarihi bir güne şahitlik etmekteyiz. Biz Kayseri'de tüm ilçelerde kendi adaylarımızla, kendi logomuzla seçim...
Burada bir konuşma yapan Başkan Demirci, Fatma Şenyüz Güner'in adaylığını duyurdu.
Bünyan Belediye Başkan adayımız Fatma Güner Hanım.
Bugün tekrar tarihi bir güne şahitlik etmekteyiz. Biz Kayseri'de tüm ilçelerde kendi adaylarımızla, kendi logomuzla seçimlere gireceğimizi ifade etmiştik. Bugün Bünyan'da, Bünyan'ın büyük bir şansı olacağına inandığım sayın iş insanı, hanımefendi kardeşimiz Fatma Hanım'ı seçimlerde belediye başkan adayı olarak açıklıyoruz. Bu güzel, güzel Bünyan'ımızı bizlerin tespiti doğrultusunda Kayseri'nin sanki bir semti gibi görülecek aşamadan tekrar kendine yakışan, ilçe olmanın vasıflarını kullanan bir belediye yapacağına inancımız tamdır. Bu anlamda Sayın Başkanımızı tebrik ediyorum. Bu çıkmış olduğu kutlu yolda hayırlı başarılar diliyorum. İnşallah burada seçimi alacağımıza inancımız tamdır. İl teşkilatı olarak biz başkanımızın her daim yanında olacağımızı ifade ediyorum. Tekrar kendisini tebrik ediyorum.
Büyük Birlik Partisi Bünyan Belediye Başkan Adayı Fatma Şenyüz Günel ise Bünyan için çalışacağını kaydederek Bünyan için birlik olmaya geldim dedi.
Gibi birlik olmaya geldim. Bütün halkımızla, herkesle bir bayan olarak bir bayan eli, bir kadın eli değsin istiyorum Bünyan'a artık. Sayın Genel Başkan'la beraber Ankara'da genel merkezde görüşme yaptım. Kendisi rozetimi taktı. Partiden adaylığımın onayını verdi. Bünyan için benden umutlu olduklarını söylediler. Ben de bu göreve layık olabileceğimi, yapabileceğimi, olabilenin en güzelini yapıp Bünyan Belediyesi'ni Büyük Birlik Partisi'ne ve halkımıza kazandıracağımıza söz verip çıktım. Sözümün de arkasında sonuna kadar duracağım. Hani ben asla ocu bucu şucu demeden adı gibi birlik olmaya geldim. Bütün halkımızla, herkesle bir bayan olarak bir bayan eli, bir kadın eli değsin istiyorum Bünyan'a artık. Bünyan için yapılabilecek en güzel şeyleri, çok güzel projelerimiz var. Bunları zamanla sizlere anlatacağız. Artı ben kendi halkımın da tabii ki taleplerini alacağım. Onların istediği talepler ölçüsünde yapılabilecek ne varsa, olabileceğin en güzelini yapmak için varım. Bünyan'ı alıp çıkacağız inşallah. Bünyan artık hep beraber bizlerin olacak, hepimizin olacak.
Sayın Başkanım, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Her anda sizin yanınızda olacağız.
Sağ olun başkanım. Hepimiz hayırlı olsun.
Partimize çok yakışan bir aday oldunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Aynı düşüncelerdeyiz.
İnşallah bu milliyetçi muhafazakar çizgimizde sizinle tekrar bir katma değer kazanacak bir hareketin içinde olacağız inşallah.
Beraber yürüyeceğiz. İnşallah. İnşallah.
CHP Melikgazi Belediye Başkan Aday Adayı Emre Ayan yerel seçimlere kalan süreye dikkat çekerek CHP'nin merkezi ilçelerdeki adaylarını bir an önce açıklaması gerektiğini söyledi.
Artık bizim milletimiz kesinlikle muhafazakarıdır, milliyetçisidir, mütedeyyinidir. Bu işlere prim vermiyor. Bizim milletimiz artık neyin ne olduğunun farkında. Bizim milletimiz bizlerin ayrışma içerisinde olmadığının farkında. Ve bizim milletimiz artık kavgadan yana değil, kavga istemiyor. Ve biz de tek amacımız var, birleştirmek, birleşerek büyütmek ve bu refahın tüm kesimlere, toplumun özellikle dezavantajlı kesimlerine yayılmasını sağlamak. Çünkü artık insanlarda bir yılgınlık ve siyasetten umudu kesme hali söz konusu oldu ülkede. Biz demokratik teamüller içerisinde bu toplumun siyasetten asla umudunu kesmemesini istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Melikgazi Belediye Başkan aday adayı Emre Ayan, adaylığının kesinleşmemesine rağmen vatandaşlarla bir araya geliyor. Fakat CHP Kayseri'deki Merkez İlçe Belediye Başkanı adaylarını hala duyurmuş değil. Emre Ayan da bu konuya değinmek için basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Ayan, 5 Aralık'tan itibaren çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti ve yerel seçimlere kalan süreye dikkat çekerek merkezi ilçelerdeki adaylıkların açıklanmasını istedi. Emre Ayan ayrıca bedenini bu görev için taşın altına koyduğunu belirterek CHP Melikgazi Belediye Başkan adaylığına talep etti.
5 Aralık'tan beri sahalardayız. 5 Aralık'tan beri çalışmalarım sürüyor ve biz ısrarla beklentimiz artık partimiz içerisinde böyle zor bir bölgede adayların açıklanmasıydı. Ama gelinen süreçte maalesef Ocak ayı bitti. Şubat, Mart gibi çok kısa bir takvim içerisinde sıkıştık. Adaylıklar hala netleşmedi ve açıklanmadı. Eğer partimizin ve Kayseri kamuoyunun kabul göstereceği, teveccüh göstereceği bir aday olursa biz o adayları da desteklemekten geri durmayacağız, çekinmeyeceğiz. Burada amaç partimizle birlikte milletimizin kazanması. Çünkü buna artık ihtiyaç var. Aday adaylığı sürecimin uzaması maalesef bizleri de üzülerek söylüyorum, önümüzdeki günlerde artık daha da uzarsa bu iş tartışılır hale getirecek. Dolayısıyla bu zor süreçte biz bedenimizi taşın altına koymuşken tüm parti kamuoyumdan, parti tabanımdan, Kayseri kamuoyundan sizlerin bu bana hissettirdiğiniz yürekten desteğinin devamlılığını saygılarımla talep ediyorum ve sizlere söz veriyorum. Bir şeref sözü, namus sözüdür. Hiçbirinizi mahcup etmeyeceğim. Hiçbirinizi utandırmayacağım. Aksine bu hareketimizi büyüterek, inanın oyumuzu arttırarak, bu seçimi kazanarak bu işten çıkacağız. Bundan da şüphem yok. Biz bu seçimi kazanacağız.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu birinci dönemin sona ermesiyle birlikte Atatürk İlkokulu'nda düzenlenen karne dağıtım törenine katılarak öğrencilerin karne heyecanına ortak oldu. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu karne dağıtım törenine katıldı. Karne dağıtım töreninde öğrencilere karnelerini ve hediyelerini takdim eden Başkan Palancıoğlu, bu güzel günde karne heyecanını sizlerle paylaştığımız için çok mutluyuz. Bugün okul idaremizle çocuklarımızı sevindirdik. Tüm çocuklarımıza Kayseri Spor forması ve yapboz hediye ettik. Belediye olarak her karne gününde onlarla etkinlikler yapıyoruz. Melikgazi olarak eğitime ve gençlere her zaman değer verdik dedi. Çocuklara ve gençlere yönelik projeler geliştirmeye çalıştıklarını kaydeden Palancıoğlu, bunun için 5 yıl içinde 21 okul, 15 kütüphane, teknoloji atölyeleri, oyun oynamaları için 270 yeni park ve spor sahaları yaptık. Çünkü geleceğimiz olan çocuklarımız bizler için çok kıymetli. Her zaman yanlarında olduğumuz tüm yavrularımıza yarı yıl tatilinde dinlenmelerini ve bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Tatilini keyifle kitap okuyarak geçirmek isteyen tüm öğrencilerimizi akıl küpü kütüphanelerimize de bekliyoruz ifadelerini kullandı.
2024 yılı Ocak ayında ilk yarı tatilini başlatıyoruz. Şu anda Atatürk İlkokulu'ndayız. Burada hem ilkokul öğrencilerimiz hem anaokulu öğrencilerimizle müdürümüz, müdür yardımcılarımız, öğretmenlerimizle birlikte çocuklarımızı sevindirdik. Belediye olarak her karne döneminde pamuk şekerli, böyle palyaçolu, hediyeli farklı etkinlik yapıyoruz. Bugün Kayseri Spor forması dağıttık tüm çocuklarımıza. Dolayısıyla burada güzel, neşeli bir karne programı oldu. Ben özellikle öğretmenlerimize, müdürlerimize, müdür yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Burada özellikle yükü taşıyanlar tabii ki annelerimiz, bütün annelerimize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah çocuklarımıza güzel bir gelecek yazsın. Onlara hayırlı evlat eylesin hem ailesine hem ülkemize. Türkiye'nin gelişmesini istiyorsak bu gençlerimize, çocuklarımıza önem vermek durumundayız. Biz belediye olarak şu anda tam 22 okul yapıyoruz. Okulların birçoğu hizmete girdi. 15 tane kütüphane yaptık. Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi yapıyoruz. Teknoloji atölyeleri kuruyoruz. Dolayısıyla bizim çalışmalarımızın yoğunluğu eğitimle alakalı. Bu çocuklar iyi bir eğitim alırsa, iyi bir şekilde istihdam, iş bulurlarsa hem çocuklarımız mutlu olur, hem aileler mutlu olur. İnşallah bu yolda da çalışmaya devam edeceğiz. Cenab-ı Allah bu karne dönemini hayırlara vesile kılsın. Sağlık, sıhhat, huzurla tatilimizi çocuklarımızın geçirmesini ve okullarına tekrar başlamalarını sağlasın. Seni götürdün mü hiç maçlara? Tabii.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar birinci dönemin sona ermesi dolayısıyla öğrencilere karne dağıttı. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, 2023-2024 eğitim öğretim yılı birinci dönemin sona ermesi dolayısıyla öğrencilere karne dağıttı. Beyazşehir Mahallesi'ndeki Beyazşehir Borsa İstanbul İlkokulu'nda düzenlenen törene Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın yanı sıra Kocasinan Kaymakamı İlhan Abay, Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürü Adnan Göllüoğlu, okulun öğretmenleriyle öğrencileri ve veliler katıldı. Minik öğrencilerle sıcak diyaloglar kuran Başkan Çolak Bayraktar, onlara Kayserispor'un formasıyla çeşitli oyuncaklar hediye etti. Öğrencilerin karne sevincine ortak olan Başkan Çolak Bayraktar ve beraberindekiler karne dağıtımını gerçekleştirirken renkli görüntüler oluştu. Geleceğin teminatı olan çocuklarla karne heyecanına ortak olduklarını belirten Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan'ın ve Türkiye'nin geleceği olan öğrencilerin eğitimlerine büyük önem verdiklerini ifade ederek bütün gayretimiz çocuklarımızın geleceği içindir. Çocuklarımıza daha güzel yarınlar bırakmak için yoğun gayret gösteriyoruz. Kocasinan Belediyesi olarak bugüne kadar eğitim için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan tüm imkanlarımızı seferber ettik ifadelerini kullandı.
Okullarla ilgili 3 tane başlığımız var. Bir tanesi bahçe düzenlemeleri, çevre düzenlemeleri. Bunda şu maksatla spor yapabilecekleri çocukların özellikle hareket edebilecekleri, etkinlik yapabilecekleri mekanlar. Çevre düzenlemeleri içerisinde çocukların spor yapacak alanlar. Bu birinci önceliğimiz. İkincisi okulların hijyen mekanları. Bütün hijyen mekanlarında eğer ki hijyen mekanınızda bir sıkıntı varsa tuvaletlerde, WC'lerde vesairelerde yenilenmesiyle ilgili de onu da yaparız.
Haftada bir arkadaşlar geliyor zaten.
O da öncelikli çünkü sağlık açısından hakikaten önemli bir konu. Allah vermesin işte bu salgın hastalıklar vesaire.
Talep ettiğimiz zaman geliyor arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok.
Bir de küçük çocuklar olduğu için bunların öz bakımlarını daha yeni yeni yapmaya, öğrenmeye başlıyorlar. Onlarla ilgili de yaparız. Üçüncü de bazı yerlerde güvenlik vesilesiyle okulların çevresinde güvenlik tedbirleri için işte çittir, bahçe duvarıdır vesairedir gibi şeyler çıkıyor ama bu bölgede yoktur. Bu bölgede öyle bir talep de olmaz.
Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı 21 Ocak Pazar günü misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor. Talas'ta bu hafta yine Maharetli Eller Haftası. Talas Belediyesi'nin kadın girişimcilere destek amacıyla Maharetli Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi ile birlikte hayata geçirdiği Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı 21 Ocak Pazar günü misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor.
Eyvallah. Merhaba abla. Tezgah güzel sizin maşallah. Kim yapıyor bunları? Vay,
Tarihi güzelliğiyle dikkat çeken Harman Mahallesi Meydanı'na her ayın 1. ve 3. pazar günü kurulan organizasyonda birbirinden kıymetli el emeği ürünleri vatandaşlarla buluşacak. Kurulduğundan beri yoğun ilgiyle karşılaşan pazara bu haftada vatandaşların yoğun katılım göstermesi bekleniyor. Gerek el işi gerek ahşap ürünleri gibi pek çok el emeği ürünün satışa sunulduğu pazarda ev yemeklerinden süs eşyalarına kadar birçok üründe alıcı bekliyor. Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayserispor Teknik Direktörü Recep Uçar son haftalarda üst üste alınan kötü sonuçlardan ötürü üzgün olduklarını ifade ederek üzerlerinde kara bulutlar gezindiğini söyledi. Kayserispor Teknik Direktörü Recep Uçar, ligden sonra Türkiye Kupası'nda da kötü sonuç alınması ile ilgili açıklama yaptı. Teknik Direktör Recep Uçar, kötü gidişatı kara bulutlar var diye nitelendirdi. Gençler Birliği ile oynanan ve 2-1 kaybedilen Türkiye Kupası maçı sonrasında açıklamalarda bulunan Recep Uçar, anlam veremediği derecede kötü gidişatın içerisinde olduklarını ve taraftarı sevindiremedikleri için üzgün olduğunu söyledi. Üzerlerinde kara bulutlar gezindiğini söyleyen Recep Uçar, pazartesi günü oynayacakları İstanbulspor maçını kazanarak tekrardan çıkışa geçmek istediklerini ve bu maçta taraftarın desteğine ihtiyaç duyacaklarını dile getirdi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu geçen hafta oynanan Galatasaray Kayserispor maçından ötürü Kayserispor'a para cezası verdi. Süper Lig'de mücadele veren Kayserispor'a Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından ceza geldi. Geçen hafta İstanbul'da oynanan Galatasaray Kayserispor maçı sonrasında Disiplin Kurulu'na sevk edilen Kayserispor'a para cezası verildi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan yapılan açıklamada 5-15 Ocak 2024 tarihinde oynanan Galatasaray Kayserispor Süper Lig müsabakasında takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Kayserispor'un 27.000 TL para cezasıyla cezalandırılmasına karar verilmiştir denildi. Melikgazi Kayseri Basket takımı kadrosuna Amerikalı oyuncu Diyar Sambi'yi kattı.
Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi temsilcimiz Melikgazi Kayseri Basketbol kadrosuna Amerikalı oyuncu Diyar Sambi'yi kattı. Eurocup Women'da adını çeyrek finale yazdıran ve ligde playoff hedefleyen Sarı Kırmızılılar, 30 yaşındaki oyuncu Diyar Sambi ile sözleşme yaptı. Türkiye'de ilk kez forma giyecek olan forvet oyuncusu bugün Kayseri'ye gelerek takıma katılacak. Hambi'nin pazartesi günü oynanacak olan Emlak Konut maçında forma giymesi bekleniyor. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.